Tıpkı Cumhurbaşkanı Erdoğan gibi MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de ana gündemi İsrailli ajanların Türkiye'de suikaste girişebilecekleri yönündeki iddia. Çok sert konuştu. Türkiye'de suikast planlayan casuslar doğduklarına pişman edilmelidir dedi. Türk Gün Gazetesi'ne verdiği demeçte İsrail'in nihai amacının sözde vaat edilmiş topraklar olduğunu, nihai aşamanın da Türkiye olacağını vurguladı. Kim ne anlamak istiyorsa onu anlasın vurgusuyla ihtiyaç olursa bozkurtlar hazırdır ifadesini kullandı.
İsrail ile Filistin arasında geçici ve sınırlı değil, kalıcı barışın ve adil çözümün yanındayız.
İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları devam ederken MHP lideri Devlet Bahçeli, İsrail istihbaratının Türkiye'de suikast planları yaptığı iddiasını aldı gündemine.
Son günlerde Mossad'ın Türkiye'deki Hamas üyelerine örtülü operasyon yapacağı iddialarını dikkatle analiz ve takip etmek, eğer böylesi bir teşebbüs olursa da karşılıksız ve cevapsız bırakmamak için bütün tedbirleri almak güvenliğimiz ve iç huzurumuz açısından mecburiyettir. Türkiye'de suikast planlayan casuslar doğduklarına pişman edilmelidir.
MHP lideri Türk Gün Gazetesi'ne konuştu. Netanyahu'yu bebek katili olarak suçlayan Bahçeli, İsrail'in esas amacının içinde Fırat'ın da bulunduğu Büyük İsrail Devleti olduğunu söyledi.
Kurulması hedeflenen Büyük İsrail Devleti projesine göre Nil'den Fırat'a kadar sözde vaat edilmiş topraklara sahip olmak istiyorlar. Bu hedefin nihai aşaması da Türkiye'dir. İsrail Orta Doğu'ya tutunup yayılma istidadı gösteren 75 yıllık bir kanser hücresidir. Netanyahu canidir, bebek katilidir.
Bahçeli, Bozkurtlar göreve hazırdır mesajı verdi.
Adına ister gönüllü Kudüs sevdalıları densin, isterse de gönüllü Kudüs bozkurtları zulmün karşısındadır. Nitekim kahramanlar ihtiyaç hasıl olursa Zeytin Dağı'ndan Kudüs'e bakmasını, Gazze'deki bebekleri cesaretleriyle muhafaza etmesini bileceklerdir. Bu sözlerimden kim ne anlamak istiyorsa onu anlasın. İlk kıblemizin şerefini korumak yeri gelirse görevimizdir.